Merhaba arkadaşlar, Euro Truck Simulator 2 oynuyoruz bugün. Hepiniz hoş geldiniz. Hemen süre girelim, oyuna girelim. Süre girelim ne demektir ya? <laughs> En son nerede kalmıştık en son? Hatırlamaya çalıştım bir anda. Heh, işte burada kalmıştık ya. İşte ben de bunu söyleyecektim. En son arabamızı almıştık. Garajımızı almıştık. Şoförümüzü bekliyorduk. Bir tane daha şoför alacağız. Hatta onunla anlaştık. Bakalım. Bir gidelim. Herhalde onun da şeyi gelir. Mesajı gelir herhalde. Arabamız iyi kalkıyor yalnız. İşte böyle arabalara hastayım abiciğim. Evet, buradan nereden iş alıyoruz? Buradan nereden iş alıyoruz? Şurada var mı? Burası bir bakalım. Oo. Ha, burası sadece şeymiş ya. Tamam. Tamam, anladım. Motoru yok ya, motoru falan durdurmayacağım abi. En son uyumuştuk zaten. Şöyle bir şunun sensitivity'sini biraz daha ayarlasak aslında daha iyi olacak. Nereden oluyor? Oyun seçenekleri. Yok, bu değil. Görüntü, oynanış, kontroller. Bakalım. Heh, biraz daha hızlandı. Ha. Şeyden çıkıyoruz. Ha. Fafafang. Hayda. Ha, tamam. Şurada bir şey yazıyor ama. Hadi be aslanım ya.
Evet, buradan mı? Evet, buradan. Şöyle bir. Tamam, burası. Oo. Ulan burası ne biçim yer ya? Hı. Evet. İş teklifi. Ha, kısaymış. Hemen alalım. İşimizi alalım hemen. Harita üzerindeki yeşil bayrağa doğru gidin. Tamam. Burada bir yerde ama yanlış girdik. Yo. Orada mıydı ya? Oo, buradaymış ya. Alacağımız dorsaya çarpıyorduk valla. Gel abicim. Bir ileri daha alalım seni şöyle. Heh. Hiç gel gel yapan da yok. Yürü be. Hadi bakalım, aldık dorsemizi de, yükümüzü aldık. İşimizi aldık. Gidiyoruz. Ya şuraya bak, daracık yapmışsınız ya. Abi buradan tır geçiyor. Dorse var koskocaman. Tövbe yarabbim. Sağımızda kimsecikler yokken hemen bir şöyle. Aslanım benim. Kendimi de övüyorum şu an. Heh. Bas abicim biraz daha. Bas abicim. Aferin. Şu an saat 12:22. Oh be, geçiverdik.
Şöyle şey açık olsun da. Aslanım benim ya. 90'ı verdim mi yardır abicim. Zaten 90'a çıkana kadar bu araba. Gerçi bilmiyorum, daha ilk yolumuz, ilk kullanışımız. Aman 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 ve ilk kazamızı da yaptık. Abi durmuyor frenler yani, özür dilerim de yani yapacak bir şey yok. Lan bak şimdi o da bana çarpacak ha. Oo. Ha, bunlar çarptıktan sonra gidiyor mu? İyi bari. Ben kusura bakma abi. Yani durmadı. Araba durmadı gerçekten. Arabamız da güzel aslında. Vay be. Böyle bir tır kullanmak isterim. İyi yollar. Güzel. Öyle iyi. Güzel güzel. Arabamız iyi. Biraz frenlerde sorun değil de her tabi arabanın belli başlı bir fren sistemi var. Sonuçta ona göre hareket etmemiz lazım. Bir de ağırlığımız fazla. Yani o yüzden de. Aslında bunda dorsenin freni de olması lazım. Kasanın freni ama belki var ama biz bilmiyoruz. İyi, yollar da boş. Zaten pek şeyimiz de yok yani. Bir 10 dakika sonra oradayız herhalde. Yolumuz da açık. Farımızı da açalım. Biraz şöyle bir bakalım arabamıza. Bak düz gideceğiz lan. Hı. Şöyle düz giderken bir bakayım şöyle. Oo, gerçekten arabamız iyi ya.
Geçelim de şöyle. Bu arada 90'ı bulmuş arabamız. Ha, hiç bakmıyoruz. Kilometre 90. Biraz yokuş falan olsa aslında 95 belki 100'e kadar çıkıyordur da. Neyse yeter bu 90'da bize ya. Ha, şimdi belki 93 falan olur. Yokuş aşağı saldık gidiyor bakalım. Yok abi 91 oldu. Ne diyor orada? 90'ı geçmeyelim de herhalde o radarın söylediği bir şey ya. Radar uyarısı. Ulan burada devirmeyelim bir de arabayı böyle. Güzel gidiyoruz da. Hop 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 hop. Ya söylediklerim neden olmak zorunda benim? <laughs> Allah Allah. <laughs> Ya söylemeyeceğim bir daha bir şey ya. Ah. Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Arabayı devirmeyelim dedik. Harbiden devrildi araba ya. İyi, yine toparladık. Hızlı gidiyoruz abi ya. Tamam. Sakin. Olsun. Orada bir şey yazdı ama zarar mı aldık? Biz mi zarar aldık? Yoksa kasaya mı bir şey oldu? Aman araba bizim nasıl olsa bir şey olmaz be. Fazla büyütmeye gerek yok. Heh, radardan çıktık. Şimdi bastırabiliriz. Şöyle. Abi. Fofofoing. Ya niye böyle yapıyorsun sen ya? Vuruvereceğim kafana bir tane.
Mehmet abi. Yolculuk nere? Hop. Pardon abi, pardon. Çarpıyorduk falan adam. Şöyle gidelim biz. Heh. Daha yeni ben zaten böyle gidiyordum. Önüme böyle bir antinden kuntinden adam geliyor. Çarpı veriyoruz ya. Bas ulan bas. Ben geliyorum. Deli manyağı. Çekil önümden. Rasim abi yolculuk ne be? 50 kilometremiz kalmış bu arada. Abi yollar da güzel ya. Bu İzmir'in bir köprüsü var, ona benzettim onu. Üniversitenin orada. Aslında bu oyunda şey de olsa, yani sadece tır almayıp da şöyle araba da alabilsek ne kadar güzel olur. Hani gezmek için veya başka bir şehre gitmek için falan. Güzel olurdu bence. Ama neyse. Belki 3'te gelir ya. Ama 3 ne zaman gelir Allah bilir. <laughs> Saat 3'e çeyrek var oldu. Şeyden mi acaba? Aman abi yemeyelim şimdi, radar varmış burada. Sanki böyle karanlık gibi. Benim oyunun ışığı... Ha tamam. Oyunun ışığıymış ya. Oh oh oh. Abi ben... Anam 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 anam. Tamam. Sakin. Ben sakinim. Ya niye böyle oluyor bu ya? Aa. Ama araba sağlammış ha. Hiç hasar vermedi ha. Abi. Tövbe yarabbim ya. Dönüşlerde bir sıkıntısı var bu arabanın. Hemen atı veriyor kendini. 50 ile gelin dedi. Biz gidelim böyle.
Of be abicim ya. Ya kendi arabamız olduğu için mi acaba böyle psikolojik olarak rahat rahat kullanıyoruz? Çünkü biraz yani benim arabam olmasa biraz kasıyorum kendini, hani şeyden dolayı para düşüyor ya ondan. Şimdi hiç kasmıyorum. Ondan herhalde rahat oluyor insan. Kıllık yapayım biraz. O sarıda arkadan birileri korna çalar ya, uyuz herifler. Tabakhaneye bilmem ne yetiştiriyor sanki. Buradan dönüyor muyuz abiciğim? Dönüyoruz. Gençler. Heh. Biz geldik. Selamünaleyküm. Anam. Seti de nasıl yapmışsınız be? Hayır abicim, ben koyacağım o dorseyi oraya. Gel abicim. Evet abicim. Evet abicim. Gel abicim. Gel abicim. Kır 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 kır. Aslanım benim. Bak. Gelin ve görün. Ha. Dorse böyle koyulur. İşte bu. Birazcık çarptık ama olsun. Hasarlı yük cezası. Ha. Baksana 220. Oo. Ya aslında hani paradan önemli tecrübe puanı var. Onun için aslında şunu bir kesmeselermiş iyiymiş. <laughs> Neyse, sağlık olsun. Çok da kesilmiyor aslında.
Evet. Ne çabuk oraya aldınız lan onu. Yoksa orada mıydı? Benim adama bak. Aslanım benim. Ne yapıyorsun? Ya bunun frenlerine falan baktırmak lazım ya. Bu niye öyle gazla çalışıyor? Allah Allah. Bak. Sanki gaz veriyor kendi kendine. El freni çeki gidiyor araba. Çok saçma olmuş. Neyse. Çünkü el freni çektiğinde arkadan çekişli bir arabanın gitmesi, yeni bir arabanın gitmesi, ya o arabada sorun vardır. Ama bir de yani güçlü bir araba olduğu için belki el freni, tabii hiç tır kullanmadığımız için bilmiyoruz öyle şeyleri. Neyse. Bir bölümün daha sonuna geldik arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı, düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.